Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. 2025 yazı, Türk futbolunun kalbinde yankılanan bir haberle sarsıldı. FIFA Başkanı'nın Galatasaray'ın Kulüpler Dünya Kupası'na katılımı hakkında verdiği karar, sadece sarı-kırmızılı camiayı değil, tüm futbol dünyasını derinden etkiledi. Bu karar, Galatasaray'ın tarihindeki en büyük başarılarından birini tehdit ediyordu. Galatasaray, 2024-2025 sezonunda Süper Lig'de gösterdiği üstün performansla şampiyonluk ipini göğüslemişti. 36 maçta 30 galibiyet, 5 beraberlik ve sadece bir mağlubiyet alarak 95 puan toplamıştı. Bu başarı, onları 25. Lig şampiyonluğuna taşırken, aynı zamanda Kulüpler Dünya Kupası'na katılım hakkını da beraberinde getirmişti. Ancak, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan talihsiz bir elenme, Galatasaray'ın Avrupa arenasındaki umutlarını suya düşürdü. Young Boys karşısında alınan mağlubiyet, takımın moralini bozsa da, Süper Lig'deki başarıları bu hayal kırıklığını bir nebze olsun telafi etti. FIFA Başkanı'nın kararı, Galatasaray'ın Kulüpler Dünya Kupası'na katılımını engelleme yönündeydi. Bu karar, sarı-kırmızılı camiada büyük bir hayal kırıklığına yol açtı. Kulüp yetkilileri, bu kararın haksız ve adaletsiz olduğunu belirterek, FIFA'ya resmi itirazda bulunacaklarını açıkladılar. Galatasaray taraftarları, sosyal medyada Galatasaray haklı etiketiyle kampanyalar başlattı. Binlerce taraftar, FIFA'nın kararını protesto ederek, kulüplerinin hakkını savundu. Bu destek, kulüp yönetiminin moralini yükseltti ve mücadele azmini artırdı. Galatasaray Başkanı, basın toplantısında yaptığı açıklamada, bu karar, sadece Galatasaray'a değil, Türk futboluna da yapılmış bir haksızlıktır. Kulübümüzün hakkını sonuna kadar savunacağız, dedi. Bu açıklama, taraftarlar ve futbol camiası tarafından büyük destek gördü. FIFA'nın kararı, Galatasaray'ın uluslararası alandaki prestijini zedeleme potansiyeline sahipti. Ancak, kulüp yönetimi ve taraftarlar, bu engeli aşmak için kararlı bir duruş sergiledi. FIFA'ya yapılan itirazın sonucu merakla bekleniyordu. Galatasaray'ın eski oyuncuları ve teknik direktörleri de kulübe destek mesajları gönderdi. Bu dayanışma, kulübün ne kadar büyük bir aile olduğunu bir kez daha gösterdi. Tüm gözler, FIFA'nın vereceği nihai karara çevrildi. Bu süreçte, Galatasaray'ın Süper Lig'deki başarısı da göz ardı edilmedi. Takım, sezon boyunca gösterdiği üstün performansla rakiplerine gözdağı verdi. Bu başarı, kulübün uluslararası arenada da söz sahibi olabileceğinin bir göstergesiydi.
Galatasaray taraftarları, takımlarının arkasında durarak, bu zorlu süreçte desteklerini esirgemedi. Stadyumlarda ve sosyal medyada yapılan destek gösterileri, kulüp yönetiminin motivasyonunu artırdı. Bu birlik ve beraberlik, Galatasaray'ın en büyük gücüydü. FIFA'nın vereceği nihai karar, sadece Galatasaray'ı değil, Türk futbolunu da etkileyecekti. Bu nedenle, tüm futbol camiası bu kararı yakından takip etti. Galatasaray'ın mücadelesi, diğer Türk kulüpleri için de bir örnek teşkil etti. Sonuç olarak, Galatasaray'ın Kulüpler Dünya Kupası'na katılımı hakkındaki belirsizlik, kulüp ve taraftarlar için büyük bir sınav oldu. Ancak, bu süreçte gösterilen birlik ve beraberlik, kulübün ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha ortaya koydu. FIFA'nın vereceği karar ne olursa olsun, Galatasaray'ın bu süreçteki duruşu ve mücadelesi, kulüp tarihine altın harflerle yazılacak. Bu olay, Türk futbolunun uluslararası alandaki konumunu da yeniden değerlendirmesine neden olacak. Galatasaray, sadece bir futbol kulübü değil, aynı zamanda bir direnişin ve mücadelenin sembolü haline geldi. Bu süreç, kulübün gelecekteki başarıları için de bir motivasyon kaynağı olacak. Tüm bu gelişmeler ışığında, Galatasaray'ın FIFA'ya yaptığı itirazın sonucu büyük bir merakla bekleniyor. Kulüp ve taraftarlar, adaletin yerini bulacağına olan inançlarını koruyor. Bu inanç, Galatasaray daha da güçlü kılacak. Galatasaray yönetimi, FIFA'ya yaptığı başvuruyu sadece hukuki bir adım olarak değil, aynı zamanda bir saygınlık mücadelesi olarak görüyor. Kulüp avukatları, alınan kararın sportmenlik ruhuna aykırı olduğunu vurgularken, özellikle UEFA sıralamasındaki diğer kulüplerle olan performans karşılaştırmalarının Galatasaray lehine olduğunu belirtiyor. Bu detay, FIFA nezdindeki görüşmeleri daha da kritik hale getiriyor. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF, da bu süreçte Galatasaray'ın yanında saf tuttu. Federasyon Başkanı, yaptığı açıklamada Galatasaray'ın bu sezon gösterdiği performans Avrupa standartlarının üzerindedir ve bu başarı görmezden gelinemez, diyerek uluslararası platformda kulübe olan desteğini duyurdu. Bu açıklama, sürecin sadece Galatasaray'a değil, tüm Türk futboluna etkisi olduğunun altını çizdi. Bu gelişmeler yaşanırken, kulübün teknik direktörü Okan Buruk da sessizliğini bozdu. Sahada kazanılmış bir hakkın masa başında elimizden alınmasına izin vermeyeceğiz, diyen Buruk, oyuncularının emeklerinin hiçe sayılmasına tepkiliydi. Bu açıklama, futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırdı ve Galatasaray camiasında kenetlenmeyi daha da pekiştirdi.
Galatasaray'ın yıldız oyuncuları da süreçle ilgili düşüncelerini kamuoyuyla paylaştı. Takım kaptanı Fernando Muslera, "Bu kulüp her zaman mücadeleyle büyümüştür. Bugün de aynı ruhla sahadayız," diyerek hem takım arkadaşlarına hem de taraftarlara moral verdi. Bu tür açıklamalar, kulüp içinde psikolojik dayanışmayı artırdı. Tüm bu olayların gölgesinde, Galatasaray sezonun kalan maçlarına odaklanmaya çalışıyor. Hem Süper Lig'de liderliği sürdürme hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda final yolculuğuna devam etme hedefi, takımın sahadaki konsantrasyonunu diri tutuyor. Yönetim, teknik heyet ve futbolcular bu zorlu dönemde saha dışı gelişmelerden etkilenmemeye özen gösteriyor. Ancak kamuoyunun gözü hala FIFA'da. FIFA Disiplin Kurulu'nun vereceği kararın tarihi yaklaştıkça heyecan da giderek artıyor. Kulübün hukuk departmanı bu süreçte tüm belgeleri eksiksiz sunmak için gece gündüz mesai yapıyor. Taraftarlar ise sosyal medya üzerinden canlı yayınlar ve etiket kampanyalarıyla baskı oluşturmaya devam ediyor. Uluslararası spor hukukçularına göre, Galatasaray'ın FIFA nezdindeki itirazının ciddi bir dayanağı var. Özellikle kulübün Süper Lig şampiyonu olması ve UEFA sıralamasındaki yeri dikkate alındığında, FIFA'nın bu kararı yeniden değerlendirmesi bekleniyor. Ancak nihai kararın siyasi ve stratejik etkiler de içermesi, belirsizliği artırıyor. Bu süreç, sadece bir spor kulübünün mücadelesi değil, aynı zamanda Türkiye'nin futbol arenasındaki konumunun da sınandığı bir dönemeç olarak görülüyor. Galatasaray'ın hak arayışı, Avrupa'daki diğer kulüplerin de dikkatini çekmiş durumda. Bazı kulüplerden gelen destek mesajları, FIFA üzerinde dolaylı bir baskı oluşturabilir.
Tüm bu gelişmeleri ağırken, kulüp salonlar ve yönetim kurulu üyeleri adeta seferberlik ilan etmiş durumda. Kulüp binasında her gün kriz toplantılar yapılıyor, medya stratejileri planlanıyor ve UEFA nezdinde de temaslar kuruluyor. Galatasaray, sadece sahada değil, diplomasi arenasında da güçlü oynamayı sürdürüyor. Son günlerde yaşanan yeni bir gelişme, beklentileri daha da yukarı çekti. FIFA İcra Komitesi, alınan kararı yeniden gözden geçirilmesi için olağanüstü bir toplantı düzenleyeceğini duyurdu. Bu gelişme, Galatasaray cephesinde umutları yeniden yeşertti ve adalete yerini bulacak, inancı daha da pekişti. Merhaba Aslanlar Ayran, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan yeni tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. FIFA'nın olağanüstü toplam kararı, Galatasaray cephesinde adeta bir dönüm noktası olarak yorumlanıyor. Kulüp yönetimi, bu gelişmenin ardından hemen harekete geçerek, ek savunma dosyalar, sezon performans analizleri ve oyuncular bireysel bahar istatistiklerini serem kapsayan bir rapor hazırladı. Her detay titizlikle izlendi, çünkü artık her kumru, her veri kulübün kaderini etkileyebilirdi. Toplantı yapıldığı gün, tüm Türkiye adeta ekranlara kilitlendi.
Nefesler tutulmuş, herkes FIFA'dan gelecek kritik açıklamayı bekliyordu. Galatasaray taraftarlar, Ali Sami Yen Spor Kompleksinin Stadyumunun önünde diğer ekranlar kurarak tarihin birlikte izlemeyi tercih etti. Sarı kırmızı formalar içindeki kalabalık, kulübün açılan turnuvaya katılım sabırsızlıkla bekliyordu. Ve ne beklenen geldi. FIFA Başkanı, kameralar karşısına geçerek kararlar açıkladı: Galatasaray Spor Kulübü, 2025 Kulüpler Dünya Kupası'na katılmak sahada kazandı. Yapılan itiraz ve sunulan belgeler doğrultusunda 18 kararını değerlendirilmiş ve kulübün turnuvaya katılımı onaylandı. Bu açıklamayla birlikte Türkiye genelinde büyük bir sevinç patlaması yaşandı. Galatasaray camiası, adeta bir zafer sesiyle el attı. Taraftarlar gözyaşlarına boğulurken, yönetim kurulu üyeleri birbirini sarıldı. Stadyumun önünde toplanan binlerce kişi, tezahüratlarla geceyi gündüzü çevirdi. Bu zafer sadece Galatasaray için değil, Türk futbolu için de tarihi bir an. Çünkü bu karar, emekle kazanılan bir hak, kararlarla nasıl savunulacak tüm dünyaya göstermişti. Kulüp başkanı, bu gelişme üzerine yaptığı açıklamada, "Bu zafer bizim değil, Türk futbolunun zaferidir. Galatasaray'ın gücünü ve iradesini kimse küçümseyemez. Artık hedefimiz Dünya Kupası'nda ülkemizin iyi şekilde temsil etme ifadelerini kullandı. Bu sözler, kulübün önünde yepyeni bir sayfa açmayı gösteriyordu. Teknik direktör Okan Buruk ise oyuncularına onları boza gitmedi. Biz bu turnuvada mücadele etmeyi sadece asrar değiliz, idealiz da diyerekten sorgulara indi taraftara büyük moral verdi. Bu açıklama, camiada yeni bir motivasyon dalgası oluşturdu. Artık Galatasaray'ın gözü, sadece Türkiye'de değil, dünya sahnesindeydi. Bazı mensuplar, sürecin başından itibaren alanlar diplomatik bir futbol savar olarak nitelendirdi. FIFA gibi küresel bir organizasyonun karar değiştirme her kulübün hak değildi. Galatasaray, sadece saha içinde değil, masa başında da ne kadar organize, güçlü ve saygı olduğunu tüm dünyaya kanıtladı. Taraftarlar, bu tarihi günün en özel forma ve atlar başlamak için organize oldu. Kulüp müzesi ise, bu süreçte kullanılan belgeler, açıklamalar ve sembolik anlar bir araya getirerek özel bir sergi açarak duyurdu. Bu zaferin sadece bugünü değil, yarını da etkileyeceği kesindi. Sosyal medyada Galatasaray Dünya Kupası'nda etiketi kısa sürede trend olurken, dünyanın dört bir yanından sarı kırmızılı taraftarlar kulübü tebrik mesajları yağdırdı. Uluslararası basında bu gelişmeyi yakından takip etti, birçok spor kanalı Galatasaray programlarına konuk etti. Artık Galatasaray, yalnızca bir Türk kulübü değil, dünya futbolunun konusu bir markaydı.
Galatasaray'ın 2025 Kulüpler Dünya Kupasına katılım sadece teknik bir karar ötesinde, bir inanç mücadelesiydi. Bu inancın, taraftar, yönetimi, teknik ekibin ve futbolcular ortak kararıyla büyümüş, sonunda büyük bir zafere dönüşmüştü. Arkanların yeni bir hedefi vardı: dünyanın en iyileriyle sahaya çıkmak, Yıldızlar armayı onurla temsil etmek ve yeni bir destan yazmak. Ve işte şimdi, milyonlarca Galatasaraylı için yeni bir rüya başlıyor: dünya şampiyonluğu. Bu rüya gerçeğe dönüştürme yolunda, kulüp tarihinin en karanlık anlarından biri, en parlak dönemine evrilmişti. Galatasaray bir kez daha gösterdi: asla pes etmez, asla yürümez. Her gün günsel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu habere akıkaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.